Merhabalar. Burası Hasan Boğuldu Şelalesi. Hasan'ın boğulduğu yer. Efsanesini duymuşsunuzdur. Bakın. Ağaçlar sarmaşık dolu, yosun dolu. O kadar güzel bir havası, o kadar güzel bir yeşilliği var ki. Ama beni üzen şeyler oldu. Biraz önce taşın üzerinde giysiler vardı, atmışlar. Pet şişeler vardı, sigara izmaritleri vardı. Ee, üzülüyorum gerçekten. Karşıda iki tane çılgın genç var. Onlar da yüzüyor mu artık, resim mi çekiliyor bilmiyorum. Bakın şöyle. Bakın ne gördüm. Bir pet şişe. Yani suyunuzu içiyorsunuz geri zekalılar. Şimdi küfür edeceğim, etmek istemiyorum. Bakın. Her yerde pet şişeler, çöpler. Yani yazık ya, şu doğaya bu yapılır mı? Şimdi şöyle gitmeye devam ediyoruz. Gidiyoruz. Burada çılgın iki genç var, resim çekiliyorlar. Evet, burada bir terlik var. Ya ayıp ayıp, atmayın bunları. Şöyle içine gireceğiz suyun. Ben şöyle bakın sizin için girdim suyun içine. Dizlerime kadar su ve şelale. Evet. Görüyorsunuz. Şelale ve burada yüzmesi harika. Bakın. Bakın sizin için yani görüyorsunuz. Çok güzel ya, çok güzel. Şöyle yukarıyı gösteriyorum. Hasan boğuldu, burada boğulmadı. Ee, o farklı bir yerde. Bu şelale şu an. Çok girmek istemiyorum, yüzmeyeceğim. Ama su buz gibi. Harika, müthiş. Hepinizi bekliyoruz. Hepinizi Akçay'a bekliyoruz. Hasan Boğuldu Şelalesi. Yani çok güzel. Ee, dizlerimi geçmek üzere su şu an.